Şey,
Oğlum anca mı gel?
Benim abim içeride dükkan doldu burada.
Bak.
İçeri gitmiyor musun canım ya?
Gitmiyorum hiç.
Gitmesen ben de içmiyorum.
Hadi şunu koyalım, düşmanın
Enişte ye yalımdan ye. Ya sen bu eniştemle çok uğraşırsın ha.
Bir kapıda göreyim, bir
Aynı o, ona inanırım acaba. Bir artık elini değil. Bu dön oradan yoldan ardına.
Kırdı karnı kolunu biliyor musun oğlan?
Vallahi.
Dün karıyı tıkladı şuradan aşağı, kaçtan aşağı.
Ama kaza <laughs> diyor bu orada. Ben demin ben duydum de ben kaza dedi.
Gaza değil, bilerek yaptı. Bilerek bilerek o gazalan olma.
Bilmiyorum.
Adam bilerek kendini ölüm atar mı?
Ya sen yaptın da.
<laughs>
Muhakkak başta gene kafaya taktın, bir yerde bir şeycik var.
Abi
Dedi, çıksın aradan dedin, alayım onu.
yaşımız elli elli belli beklersin. Gelir bazı bir bir şey olsun. Allah kimseye canına kadar vermez.
Amin amin, o doğru.
Abi bir de da dürüst olsa, bir olsun diyorsun abi. Biz bir tane lan bir tane olsa öbürüyle hiç uğraşamam.
Ama demin abi değilse anlatamayız.
Ne?
Bu değilse anlatamayız. Bir tutturmuş yok ben illa da alacağım bir tane var mı?
Ha bu tarafa geçtim ben.
Şeyde yirmi, yirmi sekiz yaşında mı bir şey.
Abi kime lan bakacak onu? Peki kime
Daha ya burası şimdi.
Parası da varmış.
ne yapıyor?
Bura kapanık biraz.
He.
Biraz hava alalım.
Parası da varmış. Yok parası varmış ha.
Yarım saat var.
Bilmem ne kadar yeri varmış.
Hmm.
Bilmem ne kadar para kalmış ona babasından. Altın bir şeyler kalmış.
Hmm.
Takmış kafaya, halledeceğim onu.
Hı hı.
Ama çekiyorum ha, istersen geç oraya, muhabbete geç.
Onları mı çekiyorsun?
He.
Abi gördüm önümüzde bir senede
Bir yandan ya.
He?
yüz elli beş milyar para
Onların haberi yok.
Yok.
Ha bu kahveci içer. Gide gelmede çektin mi? Getir.
Yok.
Vermez.
Bir sene.
Vermez.
Vermez.
Ona diyemezsin.
Öyle diyemezsin. Diyemezsin.
Buyur Hasan.
Vermez. Abi vallahi bir sene bize kadar sonra kalır. Vermez. Seni daha altında dolu.
Arkadaş ben büyük adamların yanında bana çakma bir şey. Çünkü onların yanında ben karizmam bozuluyor benim yani.
Bıyıklı adam ha, bunu demek istiyor.
Hmm. Diyelim ki ben de kerman kanadı yok. Üç tane bıyık değil diyelim ya. Onu, onun için kızay da işte bu hava ne o kadar diyebiliyor.
Ee.
Yani bozuluyor yani bu durumu.
<laughs> Ya, öyle mi?
Yok bıyık ya. Olunca olanı da kıskanmak gibi oluyor burada yani.
Evet. Bak ne diyor Mustafa abi.
Anlıyorsun yani. Şeye gidiyor ya.
Aha, birinde bıyık yok ya, kıskançlıkla bıyık.
Kaç o da?
Bir bir tek büyük değil ya, bu Allah yapısı. Bu öyle her adamda olmaz.
Yarın
Bu öyle kolay bir iş değil. Ya çerma kanat.
Ha burada Mustafa Aga dinle beni. Ha, ha burada bırak vur onları.
Abdest alacaksın, abdest.
Eğileceğim önünde ha böyle. Her gün gel ha böyle. Ha böyle eğileceğim.
Bırak, bırakırım ne oldu tıraş oldum.
Ha bu dudağından vuracaksın onları. Ha bu yanından vurduracaksın.
Kolay. Aa, burada yani alsam al.
Yok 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 yok.
Bak bak.
Ha burada ha burada vuracaksın onları.
Tamam. Abdestini alsam ha bıyıklar burada.
Ha bu ne aşağıda bu nerede oldu belli oluyor. <laughs>
Aa, arada gel bunları sıyır abi yana bu yana.
Lazım ama bir şey yok orada ki.
Var var. Nasıl yok? Kerman kanatı değil.
Adam ha burada dinliyor musun? Pazar kapıda gördüm onu ben ha. Kara bir adam sen de ben gördüm bıyıklar ha böyle duruyor ha.
Muhakkak Erzurum değil.
Aynı bir tane Orhan Gazi'de var. Dilim, orada dilim bunların ikisini getireceğim bizimden biri birine bağlayacağım bıyıkları.
Bir de bir tane de gördüm vallahi yalan söylüyorum.
Çek.
Yine fotoğraf kafasında pazar kapıda gördüm boyatmış onları ha buradan almış onları ha buradan aşağı açmış ha buradan aşağı. He.
Yok pala öyle yapın.
Bizim palamız.
Palaya niye takılıyorsun?
Bizim palamız sosyete pala öyle kaba boyu yok onun.
Palaya niye pala? Bizim palamız da bu gibi değil mi?
Biliyor musun daha ışığı kadar Yusuf'un hacının. Onlar da öyle büyük büyük bırakıp da hacının büyükler ha buraya doğru ha buraya bu yana doğru.
Onun için Kızılbaş bıyığı.
<laughs> Tövbe yarabbim estağfurullah.
Bu bıraktıydı. Kızıl dedim ona bu Kızılbaş bıyığını niye bıraktın? Selamun aleyküm.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aleyküm selam. Aga ne var ne yok?
İyilik yok, yok.
Ya vurmaysın o tarafı.
Geldim bir birkaç defa geldim abi. Abi dizim ağrıyor abi. Yürüyemiyorum.
Daha yürüyemiyor eski şeyler.
Dizim ağırmasa yürümemde bir şeyim yok. Fakat bu ağırdı. Biraz çok yürüdüm ya.
Baba.
Oturduğum zaman zor kalkıp yürüyorum.
Abdest mi aldın? Abi
Ameliyat olacağım. Artık canıma tak
İbuş. Gel abi
Ne bu?
Bir senedir
bakayım.
İbrahim nerede gel?
yalandan yere o yana.
Gel abi bakayım İbuş.
İbrahim hangi ayın mevsimi ya?
He?
Hangi ayın yağmuru?
Hangi ayın yağmuru mu?
He İbrahim dedim. İbrahim kim?
Yok abi ne fark ediyor ya? Ay.
Ama oğlum ya Muammer abi sen karıştırırsan bizi başka kim var?
Ben de diyorum abi İbrahim kime?
Yani o İbrahim bunu sen şimdi bilmek istiyorsan tam akıllı.
Ben de bilmiyorum. Ben de hiç bilmiyorum. Öyle değil mi yani Mustafa?
Ha bunu savunuyorsun bana da. Abdest aydın konuştu beni. Ha bunu savunuyorsun bana da.
Onunla benim torunlarım bir sorunuz yok abi.
Daha ismi bilmiyorum.
Ne bileyim.
La habana tevekkül derim da Hacı Mustafa.
Evet çal kim diyor?
Bak kendi gidiyorken yuvarladı karıyı oradan adına da kırdı kalını kolunu bak.
Düşüydü lekesi bir işte. Bu açtı onu bu kurtardı çıktı yukarı.
At kendi kendi kurtuldu. Tabi.
Ya nasıl olsa demek istedi bir deli meli yine bir şey bulurum. Ben ölürsem o neyi diyecek demek istedi.
Aha bulursun.
O yani.
Öyle derse bulursun.
Kim Elisa? Bu Elisa mı ne yapacak?
He.
Oo,
Zaten onun da kolu kanat hep kırıldı ya.
Ondan sıkıntısı olmaz. O kendinden olsun sıkıntısı, kendinden.
Yani o değilsin ne olur ne olmaz. He?
He. Nasıl olsa Muhammed'den para kalıyor, maaş kalıyor, yer kalıyor, yurt kalıyor.
Evet.
Ne yani? Ondan bir sıkıntısı olmaz.
Yazar mı? Kurşun kalem.
Doğru.
Evet. Ona katılırım. Ona katılıyorum da.
Bak öyle idare etti bunu ki bak buraya kafada bir tane beyaz tüy öldü.
Benim emizem seksen yaşında, yetmiş beş yaşında öldü, onda da yoktu.
Bunların cinsinde o. O, o siyahlık cinslerinde.
Niye adam bir şey anlamayan, gam olmayan adamın kafası beyaz değil mi?
Babası, babasında, babasında beyaz var mıydı ya burada?
Gam keder.
Bilmiyorum ha şimdi nasıl.
Gam keder olmayan adam da beyaz.
Abi son iki seneden beri başladı. iki üç sene.
Çok çok.
Benim bir tane saç kalmadı kafamda.
Babasının, babası simsiyahtı. yetmiş seksen yaşındadır. Bunların cinsinde. Bir Kemal emizesi var, bir tane beyaz tüyü olmadan elde.
Öyle.
Allah rahmet eylesin.
yetmiş üç yetmiş dört yaşında öyle.
Bir tane beyaz tüy yok.
Ben de yirmi yaşında, yirmi yaşında beyaz.
Ben de otuz, otuz yaşında buradan başladı bu adam vurmaya. İşte öyle çalışıyor.
Yok sende bir şey yok.
Yani gidiyor artık ağır ağır çukura doğru.
Aynen öyle.
İşaret onlar.
İşaret.
İşaret.
Adam gitti berbere. Dedi berbere ki benim dedi ölümüm yaklaştığı zaman dedi bana dedi sen haber vereceksin. Olsun dedi, berbere gitti geldi gitti geldi. Bir gün kafası beyazladı. Çok önüne. Kabile yumak ışığı tüyü bembeyaz. Kalktı gitti geldi bir zaman sonra dedi ki ya ben sana benim ölümümden ne haber dedi. Bir şey demedin. Dedi geçenki tıraşta ölümünü önüne töktüm ya dedi. Ne töktün? Dedi kafam bembeyaz oldu da töktüm önüne simsiyah saçların dedi. Bembeyaz oldu. Ne demek bu? Ha, ölüm yanaşıyor demektir. Ben sana bu beyanatı verdim dedi. Sen anlamadınsa benim suçum ne? Adam dedi eyvah desene dedi bizim ayağın bir buçuğu çukurda. Yarımı kaldı dışarıda dedi.
Öyle öyle.
Şimdi öyle de ama bunların cinsinin ölüm günü belli olmaz. Allah belli etmez onu. Çünkü bunların cinsinde beyazlayı delen pek yoktur. Babası kömür gibi. Emizesinde bir tane beyaz yoktu rahmetli.
Demek delilik çoktan var.
Ya, ya o, o biraz vardır yani.
seksen yaşında evimize öldü Bafra'daki. O da aynı, simsiyah. Sellemcem de öyle.
Demek
Ama bu sonraki de Mustafa'dan Alemcem ondan.
Şeyden dolayı. Bunlar melezdir, melez.
<laughs> Onu.
Onlar melez ya, onlar. Onlar, onlar sonradan doğma ya.
biraz karıştı.
Onlar melez olduğu için onlar beyazlar. Anladın mı şimdi? Öyle.
Temizlik ne oldu abi biliyor musun? Ee, kredi kartına dedim şeyi şifre alayım dedim.
Abi arkadaş sizi çekiyor ya burada.
dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dört.
Görmüyor musunuz? Konuşun, anlatın bir şey.
Ee, seksene telefon açtım. elli konturum yedi biliyor musun? Biraz sonra sizden değil ki kontur yükledi.
Sana mı kaldı? Nereye açtın?
Ne için şifre alıyorsun?
Şi, karta şifre.